Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber videoda değişik bir şey yapacağız. İki kitabı bir videoda tanıtacağız. Birinci kitabımızı tanıtmaya başlayalım. Kitabın ismi Hayalim Ronaldo. Yazarı Erkan İşeri. Sayfa sayısı 154. Ana karakterleri Botik Öz, Rio amca, Ramira, Cumbolop amca ve Tırtır amca. Olay yeri stadyum ve ev. Olayı Rio amcanın Botik Öz'e futbolda ders vermesi. Bu kitapla ilgili eleştirilerim var. Eleştirilerim ise yazım hatası çoktu ama geriye kalan her şey güzeldi. Yarın kitap fuarında 2 numaralı kitabını da alacağım. Çünkü kitabı çok beğendim. İkinci kitabımızı tanıtmaya başlayalım. İkinci kitabın ismi Peter Pan. Yazarı Matthew Barrie. Sayfa sayısı 64. Olay yeri hiçbir yer ülkesi. Ana karakteri Wendy, Peter Pan, John ve Michael. Olayı Peter Pan'ın başından geçen olaylar. Bu kitaptaki eleştirim ise yazısının boyu çok küçüktü. Bu kitabı da ondan başka hatası yoktu bana göre. Bu arada arkadaşlar, yarın 20 Ekim ve 28 Ekim'de Gaziantep'te kitap fuarı var. Yarın babamla beraber oraya gidip kitapları alacağız. Alacağımız kitaplardan bazıları şunlar. Hayalim Ronaldo 2 numaralı kitabı. Kral Şakir Anlatsam Film Olur ve Geçmişe Tırmanan Merdiven. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.